Subhane Rabbiyal Aliyyil Alel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim, ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey Melik olan, kainatın ve mevcudatın tek sahibi olan Rabbimiz! Ey Halik isminle her şeyi yoktan var eden Rabbimiz! Ey Bari isminle her şeyi çeşit çeşit, rengarenk yaratan Rabbimiz! Ey Musavvir isminle yarattığı her şeye ayrı bir güzellik, ayrı bir suret, ayrı bir şekil veren Rabbimiz! Bunca nimet ve lütuflarına zatının, sıfatının, esmanın ve ef'alinin hudutsuzluğunca hamdü senalar ediyoruz. Bizleri hamd eden kullarından eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, sen Rahmansın, sen kainatta yarattığın bütün varlıklara, mümin, Müslüman, kafir ayırt etmeden herkese hediyelerini verensin, herkese rızkını verensin. Ancak Rahim isminle iyi kullarına cennette özel hediyeler verecek olan sensin. Ya İlahel Alemin, o özel hediyelere ulaşacak kullarından olabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle. Allah'ım, bizler aciziz, bizler her an günaha dalıyoruz. Bakışımızla, kelamımızla, duymamızla, konuşmamızla, yürümemizle, her halimizle günaha dalmak için kendimize sabredemiyor, mukayyet olamıyoruz. Ancak biliyoruz ki sen gaffarsın, sen hata ve kusurları tekrar tekrar affedersin. İlahi ya Rabbel Alemin, bu mübarek beraat gecesinde senden af diliyoruz, günahlarımızı itiraf ediyoruz. Ancak sana verdiğimiz söz üzere olduğumuzu da itiraf ediyoruz. İlahi ya Rabbel Alemin, biz günahkar kullarını af-ı mağfiret eyle. Gaffar isminle af-ı mağfiret eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, bu gecede beraatini alan kullarından olabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle. Ya İlahel Alemin, okunmuş olan Kur'an-ı Azimüşşan'dan, hasıl olan sevaptan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, güzide ailesine, sahabe-i kiram efendilerimize, tabi'in, tebeüt tabi'in, müçtehit imamların, bu mübarek İslam'ı ve Kur'an'ı bizlere ulaştırmış olan bütün hoca efendilerimizin, din uğruna, vatan uğruna, bayrak uğruna şehadet şerbetini içmiş olan aziz şehitlerimizin, bu Kur'an-ı Kerim'i ve bu Mevlid-i Şerif'i tertip eden hocalarımızın ve bu Mevlid-i Şerif'i okuyan Bunun için hazırlık yapan öğrenci kardeşlerimizin, uzaktan yakından camimize kadar iştirak edip ellerini açmış ve amin diyen kardeşlerimizin, ahirete göç etmiş olan eş, dost ve akrabayı talukatının da ruhlarına hediye eyledik, sen haberdar eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'in nuru ile nurlanmayı, onun kisvesiyle giyinmeyi, onun ahlakı ile ahlaklanmayı bizlere nasip ve müyesser eyle. Ömrümüzün son anına dek imanımızı muhafaza etmeyi ve son anımızda Azrail kapımıza dayandığımızda kelime-i şehadet ki buyurun, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Kelime-i tevhid ki buyurun, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek çene kapayabilmeyi ve huzuruna Müslümanlar olarak gelebilmeyi, cennet ve cemalinle müşerref olabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle. Dualarımızı dergâh-ı uluhiyetine kabul ve karin eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.